Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere flowgoritihm de nasıl isim yazıldığında merhaba isim demeyi göstereceğim. İlk önce arkadaşlar tanımlamamızı ekleyelim. Ardından çıktı ve ardından giriş, ardından yeniden çıktı ekleyeceğiz arkadaşlar. İlk önce tanımlamamıza isim yazalım arkadaşlar. Hemen tam sayıyı string yapmamız gerekiyor. Çünkü bu bir konuşma gibi bir şey olacak. Hemen çıktıya girelim. Çıktıya tırnağımızı atalım. İsim giriniz yazdıktan sonra tırnağımızı kapatıp ok diyelim arkadaşlar. Ardından gir diye yeniden isim yazalım. Ok dedikten sonra çıktıya tırnağı kapatıp merhaba boşluk tırnak. Arkadaşlar şimdi bu benim boşluk koyduğum yere siz boşluk koymazsanız merhaba Ali derken bitişik yazar. Ardından bağlanma işareti, şu bağlanma işaretini boşluk koyalım. İsim. İsimli değişkenimizde. Ok dedikten sonra arkadaşlar tıklayalım. Bir isim giriniz, isim giriniz diyor. Ne dedim? Bekir. Merhaba Bekir. Arkadaşlar ama size dediğim gibi şuradaki merhabadaki şeyi silersek boşluğu ok diyelim. İsim giriniz Bekir. Evet. Merhaba Bekir birleşik yazdı gördüğünüz üzere. Bu şekilde olmakta arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz videomu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.